Yani sizden daha güçlü birinin size uyguladığı psikolojik ve fiziksel olan şiddete ne diyoruz? Zorbalık diyoruz. Diyor. Nelerdir? Bir söylemek ister misiniz? Söyle bakalım. Yalnızlaştırmak. Bak, bu en büyük şeydir. Mesela tek başınızasınız ve bir grubun size karşı sizi dışladığı, top oynamak istiyorsunuz. O yüzden siz ne olursa olsun internet üzerinden sizinle iletişime geçip sizi rahatsız etmek isteyen insanları rahatsız... Efendim? Geri çekilirim. Güzel sen. Efendim? Karşılık verirsin. Büyüklerimizden, yani annelerimizden, babalarımızdan, eğer okuldaysak öğretmenimizden, rehber öğretmenlerimizden, müdür...
Hocam sosyal medyada birisine hakaret etmek.
Güzel.
Sosyal medyadan onu rahatsız etmek.
Evet.
3. Sözel zorbalık. 4. Siber zorbalık. Doğru mu? Uğramış oldunuz. Duygusal zorbalığa uğramış oldunuz. Peki diğer şeyimiz neydi? Siber zorbalık dedik, değil mi? Siber zorbalık neydi? Siber kullandığı zaman buna ne diyoruz? Siber zorbalık. Peki bunların önüne geçmek için yaptı, işte o benim saçımı çekti, ben de onun saçını çekeceğim demeyeceğiz. Kesinlikle aynı şeyi yapmayacağız. Eğer aynı şeyi yaparsak ondan bir farkımız kalır mı? Kalmaz. Sallayın. İndir, ellerinizi böyle aşağı doğru sallayın. Evet, hadi hep beraber. Evet, tekrar açıyoruz. Şimdi bana bakıyoruz. Sendeyiz. Ne yapacaktık? Dur dedik. Teşekkür ederim.